İstanbul Hafıza Durakları'nın belki de en önemli bölümü olan otellerdeyiz.
Ben 25 yıldır buradayım. Vallahi bir geldik, sahne tozu gibi tozunu yuttuk, bir daha da gidemedik.
Binayla tanışıklığımız 1972 yılında başladı.
Otelde çocuk olarak büyümek kolay değildi. Çünkü çocukluğumuzu yaşayamazdık, yaramazlık edemezdik, kötü örnek olacağız diye.
1917 gibi tarihlerde buraya gelen Mustafa Kemal'dir. 101 numaralı odada kalır kendisi.
Burası Batı'nın yüzüydü. Avrupa'dan ya da Amerika'dan gelen bireylerin daha konforlu alanda kalıp Haliç'e bakma gibi bir sevdası vardı.
İstanbul Hafıza Durakları'nın belki de en önemli bölümü olan otellerdeyiz. Aslında otellerin ortaya çıkması oldukça geçmişe gidebiliriz burada. Abdülmecid'in Gülhane Parkı'ndaki Tanzimat Fermanı aslında bir başlangıç oluyor oteller için. Bunun nedeni yabancı vatandaşların mülk edinme hakkı gibi durumlar söz konusu oluyor ve eşit bir tebaa sistemi doğuyor. Bugünkü Tepebaşı'na da şüphesiz ki oteller bölgesi diyebiliriz dönemi itibariyle. Otellerin çıkımı böyle ve gelişim ağları da daha sonraki evrelerde birçok otelle karşımıza çıkıyor. Londra Otel gibi, Pera Palace gibi, Splendid gibi birçok otelle görüyoruz bizler. Eskiden insanlar İstanbul'a gelip resmi işlerinde ya da seyahatlerinde kalabilecekleri bir nokta yoktu. Bazı madamların evleri bulunuyordu. Tanzimat Fermanı ile birlikte bir güven ortamı da yaratılmaya başlandı İstanbul'da. Bunun dışında tabii şüphesiz ki Orient Express'in büyük bir katkısı var. Bununla birlikte demir yolları ile birlikte otelleşme, yepyeni bir konut tipi ortaya çıkıyor aslında. Apartmanlaşmayla hemen hemen aynı.
O Haliç manzarasını sunan atmosferin içerisinde gerçekten de bir Batılı'nın görmek istediği bir ahali vardı. Aslında tam bir Osmanlı şehri ve onun içerisinde gerçek aslında İstanbul'u keşfetme arzusu. O arzuyu da yine konforlu alanda ama aynı zamanda da bir kuş bakışı arenada sanki gözlemliyormuşçasına burada bakıyorlardı.
Eyfel Kulesi'nden sonra Avrupa'da asansörü kullanılan ikinci mekan. İlk mesela tarafından inşa edilmiştir. Tamamen yarı kagir yarı ahşap diyebiliriz buna. Bunun bir nedeni var. Mimarla Kazım Paşa, Laskeri Kalfa'yla Kazım Paşa tavla oynuyorlar ve mimar kazanıyor. Yapı kagir şekilde inşa edilirken bu tavlayı kazandıktan sonra ahşaba dönüştürüyor geri kalan katlarını. Üç Ermeni vatandaş bunlar. Onnik, Tavit ve Dikran isimli üç kişi tarafından kiralanıyor bu otel.
Ve işletilmeye bu şekilde açılıyor. Kazım Paşa'nın asker kökenli olmasından kaynaklı olarak dönem dönem askeriye kullanabiliyor. Hastane sıkıntısı var İstanbul'da o dönemler. Oteli hastane olarak da kullanmaya açıyor Kazım Paşa.
Rahmetli Haldun Taner bir hafta sonu dinlenmek üzere gelmişti. Milliyet Gazetesi'nde o zaman çalışıyordu. 1974 yılı Ağustos'uydu. Bir sabah saat 5 sıraları bir telefon geldi. O zaman soketli bir santral makinamız vardı. Soketi taktım ama mandalı da açık bırakmışım. Ben de şahit oldum konuşmaya. Karşıdaki ses Haldun Bey'e çıkarma başladı diyordu. O saatte Kıbrıs Barış Harekatı başlıyordu. Haldun Bey de apar topar ilk vapurla karşıya dönmek zorunda kaldı.
918'de İstanbul işgal edilince İngilizler burayı işgal etmişler. Otelin üçte birini bize bırakmışlar, üçte ikisini kendileri kullanmışlar. Gittiklerinde Kazım Paşa demiş ki bir dakika, kaç sene kullandınız, masraf ettiniz, oteli tahrip ettiniz, tazminat ve kira isteyin demiş. Arkadan bakmadan gitmişler.
Batı tarzında bir süsleme anlayışı var. Girer girmez dikkatinizi çeken iki tane kubbenin olması. Bu iki kubbe çok önemli. Oryantalist bir etki katıyor. Cephe özelliklerinde neoklasik etkiler olunca işte akantus yapraklarıyla süslemeler gibi bu ikisi birbirinin içerisine giriyor. Yani Batı ve Doğu'nun ana buluştuğu yer olan İstanbul'da bir buluşma noktası haline getiren otel olarak karşımıza çıkıyor.
Bir havuz var. O havuz eskiden tenis kortuydu. Fakat teniste tabii hepimiz orada tenis oynadık. O gürültü patırtı olunca müşterilerimiz uyuyamıyorlar ve tenis kortunu havuz haline getirdik. Şu anda da deniz suyuyla çalışan bir havuzumuz var.
Beni bu otelden çok etkileyen şey aslında bir jeneratör. Şöyle düşünün, İstanbul'da elektrik çok sıkıntı, aydınlatılmıyor hiçbir yer. Saray dışında çok nadir yerler gazla aydınlatılıyor. İstiklal Caddesi gibi mesela, Beyoğlu'nun belli noktaları. Jeneratörü getirip otele koyuyorlar ve bu jeneratörle kuyudan su çekebiliyorlar. Ya da asansörü var mesela. Adada elektrik yok ama otelin asansörü var. Otelin içerisinde bir iç avlu var ve tamamen sütunlarla çevrili. Doğal ışık alan bir avlu burası ve otel odaları da bu avlunun etrafına konumlandırılmış durumda.
Bizim lobide oturma salonumuz var. O muhteşem bir salon. Oteli yaptıran zat Mehmet Kazım Paşa'nın da fotoğrafı orada olur. Bir takım değişiklikler yapılmakla birlikte tarihi eşyalar olduğu için güzel bir odadır orası. Güzel bir aynamız bulunur orada. Tablolarımız, değerli tablolarımız var. Orada oturmak ve orada dinlenmek insana ayrı bir keyif verir.
Denizle görür, oradan denizle seyretmek ayrı bir keyif verir insana.
Otel yapılırken kereste Romanya kerestesi. Kiremitler Marsilya kiremiti. Otelin mobilyaları odalardakiler Möbel Ostro-Ottoman, yani Avusturya Osmanlı mobilyaları. Etiketleri vardı bazılarının içinde hala. Koltukların büyük bir kısmı Fransa'dan geliyor, Lyon'dan geliyor. Bütün tabak, çanak, çatal hepsi Fransa'dan, Christophe'dan geliyor. O şekilde. Çünkü Türkiye'de yokmuş bunlar. Yazları balolar yapılmış burada. Ada çok kozmopolit bir yer idi. Şimdi o kadar değil maalesef. Ve hem yaz ortasında hem sene sonlarında balolar yapılır. Zaten Büyükada'da balo yapılan yerler Anadolu Kulübü ve biz. Yer bakımından öyle.
Bu salonun da çok tarihi var tabii. İçinde çok önemli konserler gerçekleşmiş. Ben çalarken bu salonda bütün bunları düşünüyorum, hissediyorum. Ve bunların dışında bir üçüncü özelliği de akustiği. Akustik açıdan da çok elverişli. Bizim için, müzisyenler için olmazsa olmazlardan biri de tıpkı iyi bir çalgı gibi iyi akustiğe sahip bir salonda çalmaktır. Çok yardımcıdır çünkü bize. Salon da hakikaten bu özelliğiyle de ön plana çıkıyor. Ben çok mutlu oluyorum burada performans yaparken.
Maskeli balo yapılırdı. Herkes arabalar süslerdi ve birincilik müsabakası yapılırdı. Kim en güzel süsler, hangi mahalle yapacak falan diye. Bunlar tabii 50'li yıllardan sonra azalmaya başladı. Yani 60'tan sonra gittikçe aşağı inmeye başladı.
Tabii adaya geldiğimizde değişik bir demografik yapı vardı adada. Çünkü Rumlar henüz savaş nedeniyle ve mübadele nedeniyle yerlerinden olmamışlardı. Onların kendine özgü bir yaşam biçimi, eğlence hayatı vardı.
Benim çocukken hatırladığım balo Eylül sonu, Ekim başı adadaki Rum cemaatinin yaptığı bir baloydu. Bu otelin alt katında yapılırdı. Biz de yukarıdan seyretme müsaadesi verildi bize. Yani aşağı inemezdik, yasaktı. Yukarıdan bakardık, iç avludan bakardık. Burada müzikler varmış, Macar orkestraları gelirmiş.
Atatürk adaya gelirdi, bize uğrardı. Çünkü eski komutanın kızı ve damadı burada oturuyor. Yani anneannemle dedem. Anadolu Kulübü'ne muhakkak gelirdi. Son geldiğinde otomobil getirmişler. Ne münasebet burada, adada otomobil olur mu deyip arabayı yollamış ve yürüyerek gelmişler. Halk alkışlarla, çünkü halkı seven bir insandı Atatürk. Yürüyerek gelirdi. Anneannemle görüşmeye geldi. Ve ondan sonra da bir daha gelemedi zaten. Çünkü 36'da gelmişti en son. Ve biliyorsun hastalandı. Ondan sonra da gelmedi.
Buraya gelen önemli insanları da bilmekteyiz. Bunlardan bir tanesi Kurtuluş Savaşı sırasına başlamadan önce işgal yıllarında yanlış bilmiyorsam 1917 gibi tarihlerde buraya gelen Mustafa Kemal'dir. 101 numaralı odada kalır kendisi. Bunun dışında İngiliz Kralı 8. Edward, Bulgar Kralı Ferdinand, Agatha Christie'nin her ne kadar bazı kaynaklarda Agatha Christie'nin kalmadığı söylense de bazı kaynaklarda tam tersine kaldığını söylüyor. Alfred Hitchcock gibi kişiler geliyor burada kalıyor. Yani farklı farklı kişileri söylememin nedeni diplomat da var, bir iş adamı da var, bir yazar da var.
Sir Edward Elgar çok önemli bir besteci. Buranın misafirlerinden. Dmitri Shostakovich, Rus besteci, geçen yüzyılda hakikaten çığır açan anlatımcı müziğiyle efsanevi bir besteci. O misafirler arasında hatta Leningrad Senfonisi'ni İstanbul'da satın aldığı bir nota kağıdında bestelemiş. Shostakovich'in dostlar arasında çok samimi bir ortamda bir viyolacı arkadaşı için "Dur ben sana güzel bir hediye, şöyle bir beste yazayım" diyerek başladı ve kısa zamanda hemen o ortamda bestelediği impromptu, yani doğaçlama yazı türüyle yazmış olduğu bir eser seslendirmek istiyorum. Bu da çok yakın zamanda 2017 yılında ortaya çıkmış bir eser. Bu özelliğiyle de ilgi çekici olacağını düşünüyorum.
1934 yılında dönemin gazete küpürlerine baktığımızda otelle ilgili bir hikaye gözlemlemekteyiz. O hikayede 198 milyon dolarla bu otelde kaldığı bilinen bir Amerikalı banker. Ve Amerikalı banker kendi ülkesine mi götürdü, Yunanistan'a mı götürdü, Türkiye'de mi bıraktı? Aslında dönemin hem zabıtaları hem polisi hem de diğer kolluk kuvvetleri, ajanları bu paranın peşindeydi.
Fatih Akın'ı dünyaya tanıtan Duvara Karşı filmi burada çevrildi. Bütün prodüksiyon otelde konakladı 3 ay gibi. Günümüzde birçok dizi hala burada çekilmektedir. Birçok ünlü bu otelimizde konakladı. Örneğin Fatih Akın, Birol Kutatku, ressam bilenler vardır. Ali Özgentürk yönetmen, Aşık Mahsuni, birçok ünlü yazar, çizer, düşünür otelimizde kaldı.
Ah İstanbul, beni en büyüleyen isimlerden bir tanesi de sensin diyen Pierre Loti'yi orada gözlemlemek, görmek, hissetmek ve belki de onu da çekip muhabbet etmek istiyorlardı. Bunlardan bir tanesi de aslında Toronto Daily Star muhabiri olarak gelen Ernest Hemingway'di.
Bazı odalarımıza Agatha Christie adını koyduk. Yani onlara atfettik. Günümüzde de hala bu otel bir kültür otelidir.
1941 tarihinde bir olay gerçekleşiyor. Bulgaristan Hitler Almanya'sına katılınca burada bulunan İngiliz elçiliğini sınır dışı ediyor. George Randell'i. George Randell en güvenli toprak olarak ve en yakın toprak olarak Bulgaristan'daki trene atlıyor ve Sirkeci garına geliyor. Aslında Randell'e düzenlenen Bulgaristan'da bavullarının yüklendiği bir bombalı bavul daha yüklüyorlar. Yani tren hareket halindeyken patlaması gerekiyor bu bombanın. Ancak trende patlamıyor. Gara geliyor, garda patlamıyor. George Randell otele giriş yapıyor ve en üst kata kızıyla birlikte yerleştikten sonra bavulları iniyor ve bavullar patlıyor. Bu patlamayla yerle bir oluyor açıkçası. Daha sonra Misbah Muayeş dönemin otel sahibi İngiltere'den yüklü miktarda bir tazminat alıyor açıkçası. Ve otel tekrardan inşa ediliyor ve yükselişe geçmeye başladığı dönem burada oluyor. İç mekanına tamamen zarar vermesi aslında. Yani oryantalist etkilerle yapılan, Art Nouveau etkileriyle, süsleme tarzıyla yapılan iç dekorasyonu tamamen bu bombayla birlikte yok oluyor. İşte hikaye bu aslında. Orient Express treninin gelmesiyle kurulan Pera Palas, Sirkeci'ye yine Orient Express treni değil ama Sirkeci Garı'na gelen başka bir trenle bir çöküşe gidiyor.
Tabii 68 yıllık bir ömrün 50 yılının burada geçmesi hem bir gurur kaynağı olarak gelir bana, hem de bana verilen, bana gösterilen güvenin bir şeyi olarak gözükür bende.
Otele ilk girdiğimde daha önce görmediğim, alışık olmadığım bir ortamla karşılaştım. Kendimi bir müzede hissettim. Dışarıdan gelen insanlar büyüleniyorlar. Kapıdan içeri girdiklerinde büyüleniyorlar.
Bizim ikametgahımız da hala otel olarak gözükür. Biz de evlendik tabii, çoluk çocuk sahibi olduk. Uzun süre burada yaşadık, ailemizle de birlikte yaşadık. Otelin kapalı olduğu dönemlerde de onarımlar devam ederdi. Hep burada olurduk. Onarıma nezaret ederdik. Kışıyla, yazıyla. Evimiz oldu artık, öyle düşünebilirsiniz. Çünkü ikametgahımız da hala burası. İkametgah olarak da burayı hala kullanıyoruz.
Aslında sadece bir otel olarak değerlendirmemek lazım. Aslında onlar sadece otelin değil, bizim ülkemizin de kimliği ve hafızasında yer eden çok önemli olayları yaşayan ve yaşatan bir yapı burası. Kültür, sanat ve sosyal hayatıyla.
1953'te Ayetullah Ömer ve İbrahim Çallı'nın sergileri açılıyor. Yani otel bir otel değil, bir kamusal alan değil sadece. Aynı zamanda kültür ve sanatın da ortaya çıktığı bir otel olarak kullanılıyor.
O müzisyenlerin oraya bıraktıkları o nefes, o enerji zaten başlı başına orayı özel kılıyor. Ben o salonda çalarken açıkçası bunu da hissediyorum.
Bunun dışında salonun yapısı özelliği açısından çok önemli. Çünkü oda müziğinin aslında başlangıç noktası da bu tür mekanlar dünyada.
Beyoğlu'na baktığımızda, Pera'ya baktığımızda çok dilli, çok sesli, çok milletli, çok kültürlü bir ortamla karşı karşıyayız. Tam otelden çıktığınızda İngilizceyi, Fransızcayı, Rumcayı, Ermeniceyi, İbraniceyi, Türkçeyi ve bunun dışında farklı dilleri görebiliyorsunuz.
Bu tür mekanlar hakikaten çok önemli ülkemiz için. Aslında tüm dünya için bir bakıma bir kültür mirasıdır. Çünkü sadece otel hizmeti değil,
Ticari bir yer değildi. Burası eğlencenin de bir mekanıydı. Aynı zamanda sanat ve kültürün de gerçekten de iyi organizasyonların sahne aldığı bir yerdi.
Hiçbir zaman ayrılmayı düşünmedim. Çok memnunum burada çalışmaktan, 50 yıl burada çalışmaktan. Yaşım 68 ama hala çalışmaya devam ediyorum. Daha da istekliyim çalışmaya. Bakalım kim kimi emekli edecek? Otel binası mı bizi emekli edecek, biz mi onu <laughs> emekli edeceğiz?
Burası sadece bir otel konsepti değil de aynı zamanda baloların düzenlendiği sosyal bir kültürel alan olarak da karşımıza çıktığını görüyoruz. Tabii sadece bu değil, eğlence kültürünü, İstanbul'un eğlence kültürünü de yükselten bir değer olarak karşımıza çıkıyor.
ruhu olan bir bina bir kere, yapı. Hakikaten ben buna inanırım. Hani nefes alıp veriyoruz ya, ruhumuzdan bir parça bırakıyoruz diye düşünürüm. Hep öyle hissederim binalara.